Uzay nasıl kokar? Koku, beynin burundaki kimyasal reseptörlerin oluşturduğu bilgiyi işlemesiyle hissedilir. Bu yüzden bu sorunun yanıtını verebilmek için uzayda ne tür kimyasal maddeler olduğuna bakmak gerekli. Gezegenler arasındaki bölgede hiçbir şey olmadığı için orada herhangi bir koku almak mümkün değildir. Ancak Güneş sisteminin bazı bölgelerinde farklı kokular olabilir. Örneğin Jüpiter'in uydusu Io, Güneş sistemindeki jeolojik açıdan en aktif yerdir. Buradaki yüzlerce aktif yanardağ kükürt dioksit püskürtür, bu da çürümüş yumurta gibi kokar. Io'nun ince ve kokuşmuş atmosferinde oksijen olmadığı için gidip orayı koklamak mümkün değildir. İnsanların kokladığı tek dünya dışı yer Ay'dır. Apollo astronotları Ay aracına aldıkları ay tozunun barut gibi koktuğunu söylediler.